7. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 22 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 22. Kur'an'ın gösterdiği şekilde yaşayan toplumlarda ahlaksızlığın yerini fazilet, haksızlığın yerine adalet, acımasızlığın yerini merhamet, huzursuzluğun yerini mutluluk, saygısızlığın yerini hürmet alır. Başta Peygamber Efendimizin yaşadığı asr-ı saadet dönemi olmak üzere Kur'an'ın örnek alındığı tüm devirler bunun en güzel örneğidir. Bu konuyla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de şu ifadeler bulunmaktadır. O, kendinden öncekileri doğrulayan, her şeyi açıklayan bir kitaptır. İman eden toplum için bir rahmet ve doğru yolu gösteren bir kılavuzdur. 14 Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, ilim adamlarını da araştırma ve incelemeye sevk etmiş, bazı icat ve keşiflerde onlara yol gösterici olmuştur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in amaçlarından biri de biz insanların ufkunu açmak, Allah Teala'nın verdiği akıl, fikir ve zeka sayesinde evrendeki tüm varlıkların özelliklerini kavramaktır. Düşünelim, paylaşalım. Allah sizi bir tek nefisten yarattı. Sonra ondan da eşini yarattı. Sizi de annelerinizin karnında üç katlı karanlık içinde, çeşitli safhalardan geçirerek yaratıyor. İşte bu yaratıcı, Rabbiniz olan Allah'tır. Mülk O'nundur, ondan başka ilah yoktur. Zümer Suresi, 6. Ayet. Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. YSN Suresi, 40. Ayet. Bu ayetlere göre Kur'an-ı Kerim'in bilime verdiği katkılarla ilgili düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Bu ayetler, Kur'an-ı Kerim'in bilimsel bakış açısına katkı sağlayan önemli mesajlar içerir. İlk ayet, insanın yaratılışını ve anne rahmindeki gelişimini ayrıntılı bir şekilde anlatarak, insan vücudu ve embriyolojisi hakkında bilimsel bilgilere işaret eder. İkinci ayet, güneş, ay, gece ve gündüzün kendi yörüngelerinde hareket ettiğini ifade ederek astronomik gerçeklere dikkat çeker. Bu ayetler, Kur'an'ın bilimsel gerçeklere uygunluğunu ve insanları düşünmeye teşvik ettiğini gösterir. 7. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 22 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.